Merhabalar, bugünkü konumuz dudak kontürü. Bununla ilgili yaptığımız anket doğrultusunda gelen en çok sorulardan bir tanesi ideal dudak şekli var mıdır şeklinde. Ee, evet, yani bana göre ideal şey, dudak şekli alt ve üst dudağın birbirine orantılı olarak e, eşit anlamda e, kalınlığı olmasıdır. E, bunu biz tabii ki kontür, dudak kontürüyle çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Kişinin dudak şeklini e, öncelikle bir analiz yaparak e, bunu e, oradaki e, asimetrik yapıyı e, çizim tekniğiyle öncelikle e, bir çizim tasarımı yaparak e, o bahsettiğim ideal dudak şekline getirmeye çalışıyoruz. E, bu vesileyle de yaptığımız önce ön çizim çalışmasıyla nasıl bir işlem çıkacak, nasıl bir şekil çıkacak onu rahatlıkla kişiye gösteriyoruz. Çizim işlemi bittikten sonra da e, renk e, tercihimizi yapıyoruz. Günümüzün modası olan şu anda e, nude renkleri e, bu dönemde çok tercih ediyoruz genellikle. E, Birçok dudak e, rengine yakın nude renklerimiz bulunmaktadır. E, bu şekilde işleme başlıyoruz. E, işlemimiz şu şekilde gelişiyor. Yine aynı şekilde e, nano iğne tekniğiyle e, cilt dokusuna yine hasar vermeden e, dudak işlemimizi bu şekilde tamamlayıp ve içini de tabii ki dudak içine de e, doldurarak bir nevi e, o asimetrik yapıyı e, şekillendirmiş oluyoruz. E, evet, bakımla ilgili de biraz size bahsetmek istiyorum. Burada e, tabii ki dudak uygulamalarında en önemli konu şu, e, kişinin e, herpes virüsünün taşıyıp taşımadığı. İşlem öncesi mutlaka bunu dikkate almamız gerekiyor ve e, kişinin eğer ki böyle bir sıkıntısı varsa e, doktor kontrolü altında bir uçuk ilacı almasını tercih ediyoruz ve uçuk kremleriyle birkaç gün destekleyerek ve işlem sonrası da yine aynı şekilde e, gerektiği zaman ilaçla, gerektiği zaman kremle destekleyerek e, bu şekilde e, bunu e, en aza indirmeye çalışıyoruz. Genelde e, bayanların en büyük korkusu dudak kontürü yaptırmak aslında. Yani bunun kararını, tercihini vermek açıkçası çok kolay olmuyor bayanlara. E, çünkü e, sürekli böyle yoğun bir ruj sürmüş şeklinde, yoğun bir makyaj görüntüsüyle artık günümüzde bayanlar gezmek istemiyor açıkçası. Ama lütfen korkmayalım çünkü günümüzün modası olan doğal dudak renklerimizi gerçekten rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ve de e, bir ücretsiz ön çizim için öncelikle sizleri bekliyoruz. Bir tasarım yapıp ondan sonra değerlendirip kararınızı verebilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.